Yüksekliğini indirip gemimizin Cudi'ye oturmasına, Cudi'de durmasını nasip eyle ya Rabbi diye dua ediyor. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak bütün peygamberleri insanları hak yola davet etmek için göndermiştir. Binlerce peygamber. Bunlardan 25'inin Kur'an-ı Kerim'de ismi geçer, kıssası anlatılır. İşte bu büyük peygamberlerden birisi de Nuh aleyhisselam'dır. Onun yıllar süren hak mücadelesi ailesinden bile bazı çocuğum, bizimle beraber gemiye bin, ne olur gemiye bin diye yalvarıyor. Ama binmiyor oğlu tabii ki. Bu da bize şu mesajı veriyor. Her zaman çocuklarımıza, gençlerimize, yavrularımıza, akrabalarımıza nasihat etmeye devam. Bütün insanlığa Cenab-ı Hakk'ın hakikatini, ondan gelen hakikati
Cudi Dağı Sefine yukarısında.
tebliğ etmekten
Şu an Diyanet İşleri Başkanlığı Hazreti Nuh Peygamber hakkında
bizler de peygamberlerden aldığımız
bilgiler aktarıyor.
mesajla
Hazreti Nuh Peygamber hayatından
ailemizden başlamak üzere hakikati, İslam'ın hakikatlerini, medeniyetimizin değerlerini çocuklarımıza anlatmalıyız, gençlerimize anlatmalıyız.
geminin Cudi Dağı'na oturduğunu.
Peygamber